Sayın Kaymakamım, AK Parti İlçe Başkan Yardımcılarımız, Belediye Başkan Vekilimiz, B T S O Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız, B T S O Meclis Başkan Yardımcımız ve Beksiyat Başkanımız, hepiniz hoş geldiniz.
Bursa'mız binlerce firması ve on binlerce çalışanıyla her zaman bebek çocuk konfeksiyon sektörünün merkezi konumunda oldu. Bundan sonra da olmaya devam edecektir. Bugün itibariyle ülkemizdeki bebek çocuk konfeksiyonu ihtiyacının yüzde sekseni Bursa'da üretilmektedir.
Biz bu üretimi yapıyoruz. Servet Başkan'ın az önce dediği gibi yüzde seksenini biz yapıyoruz. Ama marka deyince markamız maalesef çok fazla bir markacılığı beceremedik. Belki içimizden bazı markalar cılız bir şekilde çıktı. Ama bu bunun başlangıcıdır diyorum. İnşallah bundan sonraki sektördeki arkadaşlarımıza da sizin başarınız örnek olur. Arkasından diğer arkadaşlar da gelir diyorum inşallah.
Rabbim inşallah Doğru grubun aynı anda Lolons markasıyla birlikte daha da büyüyerek, daha da genişleyerek bugün yüz kişilik bir kadroyla çıkan ekibin binlerce kişiye ulaşmasını canı yürekten temenni ediyorum. İnşallah Rabbim hayırlı, bereketli işler nasip eder kardeşlerime.
Doğru grubunun bugün e, Lolons markasıyla e, açmış oldukları ilk şubenin e, heyecanını, mutluluğunu beraber paylaşıyoruz. Çok da ihtiyacımız var bu güzellikleri paylaşmaya. Doğru Grup adına biraz önce Servet Bey e, çok güzel ifade etti. Şirketin güzel bir hikayesini bizlere e, açıkladı. E, bizler de inanıyoruz ki e, iki bin yirmi dört ve yirmi beş yılı hedeflerini tahmin ettikleri, planladıkları süreden çok daha önce gerçekleştirdiler. Ülkemizin önemli A V M'lerinde, caddelerinde e, mağazalar zincirini kısa sürede oluştururlar. E, bunun için buna da inanıyoruz. E, şirketin hikayesinden bunu kısa sürede başaracaklarını da e, gördük.
Yani olmadı onun üstüne de yağmurluğunu giydirirsin.
iki bin on yılında e, Necix markasıyla e, toptana üretim yaparak başladık. iki bin bir, e, pan-, iki bin yirmi bir pandemiyle birlikte e-ticarete e, girdik. E-ticarette de son tüketiciye dokunduk. Son tüketiciye de dokunduktan sonra tüketicilerin yoğun talebi üzerine ürünleri görmek istemeleri, ürünlere dokunmaları ve ısrarla işte, e, mağazalar açmalı, açmamızı Türkiye'nin herhangi bir ilinde, e, tavsiyeler üzerine biz de bu işe eğilmeye karar verdik. E, yaklaşık iki yıllık bir çalışmayla, e, yoğun titiz çalışmayla buna karar verdik. Öncelikle ürün gamımızı perakendeye uyarladık. E, daha sonra işinde profesyonel mağaza tasarımı, e, inşaat, işte uluslararası firmalarla çalışan inşaat ve mobilya firmalarıyla çalıştık. İki yıllık bir çalışmanın sonunda böyle güzel bir, e, mağaza, e, ortaya çıktı. Ee, inşallah bu konuda, e, bu ilk mağazamız ama, e, dediğimiz gibi iki bin yirmi dört yılında beş mağaza açacağız. E, çok yoğun talep var. iki bin yirmi beş sonunda da, e, yirmi mağazaya çıkmayı düşünüyoruz. En az üç tane de, e, yurt dışı ülkede, e, mağaza açmayı düşünüyoruz.